Merhaba sevgili gençler. L G S sınavını bugün atlattık. Çok şükür. İnşallah hepimizin iyi geçmiştir. Her şey gönlümüze göre olur. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı web sitesinden L G S kitapçıklarını yayınladı ve cevap anahtarlarını tabii ki. Tabii ben direkt olayı video çekmekle başladım. Hiç diğer sorulara bakmadım. Hatta ilk soruya şu an bakıyorum. A kitapçığındaki birinci soru üzerinden başlayalım istiyorum. Bakalım neler sormuşlar, neler yapmışlar ve biz bunları nasıl çözeceğiz. A B birer doğal sayı olmak üzere diye ilk soru başlamış. A kök B eşittir kök içinde A kare B'dir. Bir bilye atma oyununa ait kısa kenar uzunluğu bir metre olan dokuz eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiş. Şimdi dokuz metre uzunluğunda ve her biri birer metrelik bölgelerle ayrılmış. Yalnız şuradaki çizgi gördü, gördüğümüz hani şu bölgede gördüğümüz şu uzunlama çizginin uzunluğu belli değil. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır. Buradaki şöyle minimum uzunluk, yani en düşük uzunluk şu köşeden başlayıp şu köşeye kadar uzanır diye düşünüyorum. Ki o da yedi metre olur. yedi metrede kök içinde kırk dokuz şeklindedir. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır diye belirtiyor. Hangisi olamaz diye burada söylüyor. Ve maksimum uzunluk dediğimiz uzunluk da şuradan, yani bu sıfır noktasından ya da üst kısımdan fark etmez, alttan ya da üstten olabilecek şöyle en köşeye, en köşe noktaya gelmesi gerekiyor. Bu uzunluk da tabii ki malum Pisagor üzerinden hesaplanacak ama biz şu uzunluğu bilmiyoruz. Bu nedenle olamaz dediği uzunluk büyük olasılıkla yediden küçük olan bir büyüklük. Şimdi bunu kağıtta çözmeye başlayalım. Şimdi sevgili gençler, şöyle baktığımızda A şıkkında verilen iki kök on ifadesi eşittir. ikiyi kök içine aldığımız takdirde dört çarpı on şeklinde girmektedir. O da kök kırk yapar. Kök kırk şu anda bizim varsayımımıza göre kök içinde kırk dokuzdan yani yediden küçüktür. Şimdilik A şıkkı burada dursun. B şıkkına baktığımız takdirde üç kök beş ifadesine bakıyoruz. O da eşittir. Kök içinde dokuz çarpı, şöyle baktığımızda dokuz kere beş, o da eşittir. Kök içinde kırk beş, o da kırk dokuzdan, kök kırk dokuzdan küçüktür. Yani altı ile yedi metre arasında bu arada öyle bir durum da var. Şimdi baktığımız takdirde C şıkkına bakalım. C şıkkı dört kök üç. O da eşittir.
Kök içine aldığımızda on altı çarpı üç, o da eşittir kök içinde kırk sekiz, o da küçüktür kök kırk dokuz. Tabi şöyle D şıkkına bir bakalım. iki kök on üç, o da eşittir karekök içinde dört çarpı on üçten eşittir kök elli iki. Yalnız bu büyüktür bu arada. Büyüktür kök kırk dokuz. Sorumuz bizim iki çizgi arasında kalan, yani altı ile yedi arasında kalan düz mesafeyi daha doğrusu bizim için almış. Yani Pisagorluk bir durum oluşturmamış. Hani bu daha detaylı bir soru olacağını düşünmüştüm. Ama çok daha basit bir soru sormuş Milli Eğitim. Buradan gördüğünüz üzere yani yediden, yani kök kırk dokuzdan küçük, kök otuz altıdan büyük olan sayılar A, B, C, D şıklarında mevcut. Bu durumda cevabımız doğal olarak Denizli şıkkı olur ve biz burada olamaz deriz. Evet sevgili gençler, bir sonraki soruya baktığımızda Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğiyle gösterilmiştir diye söylüyor. Ayşe'nin okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı. Şöyle baktığımızda doksan derece kısım, yani dörtte bir kadar kısım şiir, üçte biri kadar kısım roman. Direkt üçte bir diyorum çünkü üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. Burada kalan açı iki yüz on ve buraya da yüz elli derece düşecektir. yüz elli derece için herhangi bir oran şimdilik veremiyorum. Ama mesela şöyle düşündüğümüzde otuza x desek, otuz dereceye x dediğimizde burası üç x, burası dört x, buraya da beş x, yani üç parça, dört parça, beş parçalık pay düşüyor pastadan. Yani üç, dört, beş şu şekilde tekrar edeyim. üç, dört ve beş. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun kurulmuştur diye belirtiyor. Yani şiire üç parça, romana dört parça, hikayeye beş parça düşmesi gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman Adana şıkkında şiire üç parça, romana dört parça ve hikayeye beş parça düşüyor ki diğer grafiklerde aynı doğrultuda olduğu için bu sorunun cevabını direkt Adana olarak verebiliriz. Yani dikkat etseniz üç yüz altmış derece üzerinden giderek doğrudan parça yöntemiyle hemen oranlamayı kurdum ve grafiği direkt kalem oynatmadan işaretledim. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Sevgili gençler, bir sonraki soruda bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denilir. Bir basketbol takımındaki beş oyuncunun boy uzunluklarının çözümlenmiş şekli tabloda verilmiştir diye belirtiyor.
Oyuncuların boylarının uzunlukları gördüğünüz üzere iki çarpı on üzeri iki, on üzeri iki şeklinde, on üzeri bir şeklinde verilmiş. Takımın antrenörü boyu bir seksen beş santimetreden ya da yüz seksen beş santimetreden kısa olan oyunculardan birini oyun kurucu olarak oynatacakmış. Buna göre verilen oyuncular arasında oyun kurucu olarak oynayabilecek kaç oyuncu vardır diye belirtiyor. Bir kere burada Ayça iki yüz iki yüz santimetre uzunluğunda olduğu için Ayça otomatikman eleniyor. Daha sonra Beyza'ya baktığım zaman burada zaten bir kere bir metre şurada var. Yani şu bir çarpı on üzeri ikilere hiç bakmayacağız bile. Burada mesela yedi çarpı on üzeri bir dediği zaman yetmiş santim ki şurada seksenden sonra fazlalık olanlar var dikkat ettiyseniz. Mesela bir seksen şurada direkt beş çarpı on üzeri sıfır demek, yani beş demektir. on üzeri sıfır çünkü bire eşittir. Bu direkt bir seksen beş, hatta bir seksen beşten şöyle söyleyeyim bir altı milimetre kadar daha uzun. Yani bir seksen beşten kısa olması gerekiyordu. Bu arkadaşımız Derya arkadaşımız bir seksen yedi, bu da eleniyor. Bu arkadaşımız Ceyda arkadaşımız bir seksen dört ve Beyza arkadaşımız bir yetmiş beş, hatta yetmiş beşten bir beş milimetrede fazlalığı var. Bu durumda Beyza ve Ceyda arkadaşlarımız bir seksen beş boyundan ya da yüz seksen beş santimetreden daha kısa oldukları için burada oyun kurucu olarak oynayabilecek oyunculardır. Burada da sorumuzun cevabı Ceyhan olması gerekiyor. Sevgili gençler, dördüncü soruya baktığımızda A B C birer doğal sayı olmak üzere yine A kök B eşittir kök içinde A kare B, A kök B artı C kök B eşittir A artı C parantezinde kök B'dir diye bir şey belirtiyor burada. Yani burada bilgi veriyor. Şimdi artık soru tipleri genelde böyle, yani kimse kimseyi kolay kolay ezbere sürüklemiyor ki doğru yapıyorlar. Bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar aşağıdaki şekilde noktalar ile gösterilmiştir. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşittir. Bu duruma bir bakalım şöyle. A B C istasyonlarından hareket eden K L M trenleri ortak olan D istasyonundan sonra yeşil hattı kullanarak S istasyonuna ulaşıyor. Yani hepsi D'de buluşuyor. Yani daha doğrusu ortak durak diyelim. D'de buluşuyorlar ve en son S noktasına varıyorlar. Bu trenlerin gittikleri yolların uzunluğuna göre sıralanışını, doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye belirtiyor. Şimdi hemen kağıda geçmeden önce, yani çözüm kısmına geçmeden önce Bir şurada inceleyelim. Mesela kök iki kilometre, her bir parçası kök beş kilometre, kök üç kilometre. D durağına kadar ne kadar parça var onu bir sayalım birlikte. Şöyle baktığımız zaman kök ikiden burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane parça var. Ben şimdi bunları aynı anda senkronize olarak kağıda da yazacağım. Şimdi baktığımız zaman kök iki tane parçadan on beş tane var. Nereye kadar? D durağına kadar. Hangi dura-, hangi tren? K treni. Şimdi K treni bu kadar gidiyor. L trenine baktığımız takdirde L'ye geçelim. Kök beş dediğimiz kısımdan ne kadar var? Şöyle tek tek bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Yani kök beşten, kök beşten sekiz parça var. Nereye kadar? D durağına kadar. Daha sonra buraya baktığımızda tabi D'den sonrasını saymamıza gerek yok çünkü hepsi ortak burada. Kök üçten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane var. M treni kök üçten on üç tane var. Bu durumda bu da kırmızı hat tabii ki yine aynı şekilde D'ye ulaşıyor. Şimdi yolların uzunluğuna baktığımız takdirde burada bütün sayıları ne yapacağız? Yani şu dışarıdaki sayıları hepsini kök içine almamız gerekiyor. Öncelikle kök içine on beşi aldığımız takdirde on beş içeriye iki yüz yirmi beş çarpı iki olarak girdi. iki yüz yirmi beşin iki katı ne yapar? dört yüz elli yapar. Kök dört yüz elli uzunluğunda K treninin yolu. Şimdi baktığımız takdirde devamını getirelim. Burada sekiz içeriye altmış dört olarak girer çarpı beş. altmış dördün beş ile çarpımı da üç yüz yirmidir. Yani kök üç yüz yirmilik kilometre kadar uzunluktadır. L treninin gittiği, D durağına kadar gittiği yol. Ve M trenine baktığımız takdirde on üç içeriye yüz altmış dokuz olarak girer. Bunu da üç ile çarparız. O da ne yapar? yüz altmış üç ile çarptığımızda dört yüz seksen yapar. dört yüz seksene yirmi yedi eklediğimiz takdirde o da toplamda ne yapar? beş yüz yedi yapar. Yani dört yüz seksene yirmi yedi ekliyorum. Bu durumda baktığımda en uzun yol M'ye ait. Bu arada soruda da büyükten küçüğe doğru sıralamış. Daha sonra K'ya ait.
Daha sonra da L'ye aittir. Bu durumda sorumuzun cevabı M K L yani Denizli şıkkı olur. Bir sonraki soruya baktığımızda kenarların uzunlukları x metre ve iki x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının planı şekil birde verilmiştir. Bu oyun parkının kenarları ikişer metre uzatılarak şekil ikideki gibi dikdörtgen biçiminde bir oyun parkı planlanmıştır diye söylüyor. Buna göre şekil ikideki oyun parkının alanını şekil birdeki oyun parkının alanından kaç metrekare fazla olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi soruyor gençler. Burada yapacağımız işlem, yani burada başlangıçta iki x ile x'in çarpımı olan mesafeye burada iki x artı iki, x artı iki şeklinde bir şeyler ekliyoruz. Ve daha sonra bunun alanından bunun alanını çıkaracağız. Bunu hemen çözelim. Şimdi baktığımız takdirde şöyle olacak. Başlangıçtaki alan iki x çarpı x'ten eşittir iki x karedir. Bu başlangıç alanı. Diğer alana baktığımız takdirde o da iki x artı iki ile x artı ikinin çarpımı olur. Onu da her bir terimi birbiriyle çarptığımızda iki x kare daha sonra artı dört x daha sonra artı iki ile artı iki x daha sonra da bu arkadaşla da bu arkadaşı çarptığımızda artı dört şeklinde buluruz. O da eşittir iki x kare artı altı x artı dört olarak bulunur. Bu da ikinci alanımız olur. Ve bu durumda ikinci alandan birinciyi çıkardığımızda, yani başlangıcı çıkardığımızda biz neye ulaşırız? İki alan arasındaki toplam mesafeyi bulmuş oluruz. Yani toplam şeyi bulmuş. Soru da bize bunu soruyor. Bu durumda iki x kare artı altı x artı dörtten ben sadece ve sadece iki x kareyi çıkardığım takdirde bununla bu birbirini götürür ve altı x artı dört sonucu kalır. Cevabımız da bu durumda nedir? A'dır.